Hepinize selam dostlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Önce birkaç yükseltmemiz var. Yükseltmelerimizi yaptıktan sonra iki, iki tane klan savaşı yapıp videoyu sonlandıracağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı, yorumlarda da önerilerinizi ve tavsiyelerinizi belirtmeyi unutmayın. Öncelikle büyülü öğelerimde bir adet savaş kitabı, bir adet inşaatçı kitabı, bir adet büyü kitabı, bir adet de kahraman kitabı var. Ve ayrıyetten de altın bilette bir adet al kahraman kitabı, bir adet de altın ürünüm var. Aslında altın bilet aldığım videoyu çektim. E, ayrıyeten bir de burada şey almıştım. Yılan Festival etkinlik biletini almıştım. Bu videoyu çekmiştim ancak e, sorunlardan dolayı atamadım. Burada da diken top ve roket mızrağı aldım. Ancak yılan bilekliğini almadım. Öncelikle bir gerek duymadım çünkü hani deprem çizmeleriyle dikenli topu daha çok kullanırım diye düşündüm. Bu yüzden almadım. Pek bir sorun olacağını düşünmüyorum. Dikenli top ve deprem çizmeleriyle takılacağım bir süre. Ayrıyeten de buraya gelip öncelikle okçu kraliçeyi iki seviye yükseltmek istiyorum. yüz on yedi bin kare iksire basıyorum. Ayrıca ardından okçu kraliçeyi, okçu kraliçeyi kitapla bitiriyorum. E, kusura bakmayın, ilk defa sesli bir video kaydediyorum. Kayıtta sıkıntı, cızırtı vesaire olabilir. Mesela şu an mikrofon takmadığımı gördüm. Şu an mikrofonu taktım. Arada bir oluyor böyle kazalar. Umarım seste sorun yoktur. En sevmediğim şey de şu, şu hmm, ağız seslerimi alıyor böyle. Neyse almasın. Ayrıca bir daha okçu kraliçeyi basıyorum. Buradan gelip altın biletten ödüllerden kahraman kitabını alıyorum. Basıyorum tekrardan. Böylelikle kraliçemize iki seviye yükseltmiş olduk. altı seviyesi kaldı. Barbar Kral'ın on seviyesi duruyor. Kraliyet Şampiyonunun dört seviyesi. Büyük Koruyucu'nun da yedi seviyesi duruyor. Minyon Prens bilmiyorum kaç seviye olacak. Onu pek ilgilenmiyorum. Daha nelerimiz vardı? Evet, bir savaş kitabımız vardı. Hemen araştırmaya gidip bir savaş kitabını kullanayım. Araştırma neredeydi? Şurada. Burada araştırmadan şunu basmayı düşünüyorum. Çünkü hani en uzun süreli bu. yedi gün dört saat. Ve de son seviye olacak. Profilimde bir alev daha yanacak. Çok güzel olur. Ee, hazinelerde falan yok. Ne kadar istiyordu?
yetmiş iki bin. Bunu kasıp da birazdan basarım. Ondan önce gidip e, savaş kitabını kullanacağım. Yok, savaş kitabını değil. Büyü kitabını kullanacağım. Bunu yükseltmeyi düşünüyorum. Çünkü büyülerimin arasında en uzun süre bu var. Bunu yükseltip aradan çıkartmak istiyorum. Evet. Bunu yükselttim. Laboratuvardan bir öge daha kalktı. Yükselmesi kalktı. Şimdi bir yetmiş bin yapıp da gelsem mi? Yoksa şu ne yapsam bilemedim şu an. Düşünüyorum. Ordum hazırsa iki tane klan savaşı yapayım. Bir de saldıracağım. Bu arada klanımız yeni dostlar. İlk yeni açtık. Ee, destek olmak isteyen, klan savaşlarında bizimle yer almak isteyen dostlarımız davetlidir. Herkese kapımız açık. Ee, dürüst, düzgün insanları bekliyoruz. Savaşımı yapayım. Gözcülük yapacağım öncelikle. Bir göğü bir tartalım değil mi? Bu aşağıdan gireceğim. Kartal topunu, kaya saçarı ve de ayrıca bir tane de cehennem alırsam çok güzel olur benim için. Şu an böyle bir saldırı taktiği deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şöyle bir baktığım zaman ordum da tamam. Şöyle şu alttan koyduğum zaman bakalım nasıl olacak. Ve kartal topunu artık bir yönlensen keşke. Evet, çok güzel. Bir tane daha vursam. Şu an değiştirdim yönünü. Cehennemi o elektro çizmelerin şeyi alır diye düşünüyorum. Ama yanlış tarafa gidiyor. O tarafa gitmemem lazım. Yanlış bir yönlendirme oldu. Hiç olmaması gereken bir yönlendirmeydi. Şöyle özelliğini de kullanayım. En azından güzel bir... Biraz saçmaladık burada. Ha, öldü mü? Hayır ya. Birazcık saçmaladık. Neyse, bunu ben gene üç diyeceğimi düşünüyorum. Şuradan bir tane hava savunması şurada, bir tane şurada. Şuraya atarsam iki hava savunmasını halledeceğimi düşünüyorum. Evet, çok güzel bir şekilde hallettik hava savunmalarını. Kaya saçarlarının olduğu şu kısımdan balonlarımı, arkasından ejderlerimi, büyük koruyucumu, şu kısımdan da barbar kralımı gönderdim. Hemen arkalarından zeplinimi yolluyorum. Zeppelin tam böyle koruyucunun şeyinden çıkacağı zaman basıyorum. Tam üstüne geldiği zaman öfkeyi de veriyorum ve belediye binası düşüyor. Çok güzel.
Görünmezlik büyümü de Barbar Kral harcayayım ya. Şöyle şöyle hızlıca köyümüzü üçleyelim. İlk üç yıldızımız geldi. Çok güzel. Çok basit bir köy zaten. Yeni açtığımız için kolay köyler geliyor. İlk iki savaşımızın birini kaybettik. Ee, hero'larım yatıyordu çünkü yani. Büyük koruyucum yatıyordu. Okçu kraliçem yatıyor mu hatırlamıyorum. Büyük koruyucum yattığı için ordum hemen eridi. Yapacak bir şey yok. İlk savaşı öyle kaybettik. İkinci savaşta berabere bitti. yüzde yüz yıkım oranı ve yüzde yüz on beş yıldızla beş kişilik başlatmıştım. İkinci saldırımız bu köy diğer köyden birazcık daha zor gibi. Belediye binası on dört tam erken basılmış bir on dörttü. Neyse ben bir ordumu isteyeyim. Geliyorum hemen. Heh dostlar geldim. Az önce internetim gittiğinden dolayı klan kalesine asker istedim ancak klanda gözükmedi. Şimdi doldurdum ve ikinci savaşımıza geçiyorum. Saldırımı yapıyorum. Gayet basit köyler bu arada. on ikinci belediye binası. Alttan gireceğim. Temizleyerek çıkacağım. Kartal topunu falan alırım herhalde. Girdim. Şöyle çift top bayağı hasar verir. Önce onu bir halledelim. Çift top çok sıkıntı ya. Şöyle basayım direkt hatta özelliğini. Zorlamasın bizi. Sorun şu ki kartal topuna inşallah gidecek. Gitti. Tam istediğim gibi oldu. Şu an X yayında alır oradan. on numara bir şekilde bu sefer savaşımız gayet güzel geçiyor. Belediye binasını alacak. Keşke cehennemlerden birini alsaydı. Alacak galiba. Onu da alırsa çok güzel olur. Şampiyon yürüyüşü kadar zevk, sevdiğim, zevk aldığım bir şey yok. Şunu da şuraya bastığım zaman iki tane daha hava savunması inecek. Çok güzel bir şekilde üçleyeceğiz. Şöyle şunları şuradan basıyorum. Kaya balonu seçiyorum. Atıyorum kaya balonuyla beraber. Barbar Kralı da şu köşeden saldığım zaman çok güzel bir üç yıldız gelecek. Şöyle F yedi şöyle basayım. Gayet güzel bir savaştı dostlar. Ee, böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Klanımıza da gelebilirsiniz. Ee, birazdan klanımızı göstereceğim. Ee, bize destek olmayı Güzel yani. Destek olun yani. Neden olmayasınız ki? Türkiye'den bir Clash of Clans YouTuber neden çıkmasın? Bir tane daha. Yani Clash YouTuber var. Bir sürü var. Bir de ben olayım ne olacak yani. Şu an çok boş yaptım. Çenem kaydı. Güzel bir üç yıldızımızı alalım biz. Iğdır'dan uzaklaşalım. Çok güzel. Ordumuzun yarısından fazlası duruyor zaten. Barbar Kral, Okçu Kraliçemiz duruyor. Yaşıyor. Gayet güzel bir saldırı. Şu an şöyle bayağı üçledik. Şu kaldı. Bunu üçleriz. Bunu Harun'u üçleteceğiz. Harun King altmış. Kuzenim kendisi. Böyleydi. Videomuz böyleydi dostlar. Ben bir beş on dakika Okçu Kraliçeyle falan bir yaklaşık yirmi bin kara iksir kasıp geliyorum. Evet dostlar, şöyle yetmiş iki bin kara iksirimizi topladık. Ve kelle avcısını basmaya geldim. yetmiş iki bine kelle avcısını basıyorum. Ardından kitabı bitiriyorum. Profilimde İnşallah internet çekip de yüklenirse bir adet daha alevle yanan askerim oldu. Hatta tek askerim şu an o. <laughs> Hmm, klanımız bu. Şöyle size klanımı göstereyim. Yeni kurduk. Evet, şöyle şeyini göstereyim de kodunu. Yorumlara sabitlerim zaten kodumuzu. Gelmek isteyenler gelebilir. Güzel K S'ler yapıyoruz. Sarıyor yani, ortam fena değil. Beni bulursanız zaten çok cana yakın bir insanım, sohbet ederim sizlerle. Şimdi kara iksir depomuzu bir fullleyelim. Savaşımız da bittiğine göre buradan Okçu Kraliçe yetmişe, Barbar Kralı altmış altıya yatırıyorum. Ve zaten kara iksirimiz bitiyor. Ve as şeyim, inşaatçım bir tane var. on iki bin altınım var. Şu an şey yapmayı düşünüyorum. Bu on iki bin altınla şöyle Kalefe'nin K'sinden. K nasıl olmuş, güzel mi? Biraz K'ye benzetmeye çalıştım ama pek benzemedi. Şöyle Kalefe'nin K'sinden başlıyorum. Bütün altını basıyorum şöyle. İksirim bassam mı bilemedim. Ama iksirle pek yapacak bir şeyim yok. Büyük koruyucum var. Bence büyük koruyucuyu basayım. Büyük koruyucumu da basıyorum. Çok güzel. Bence çok verimli bir bölüm oldu. Zaten altı saate bütün değil de üç tane inşaatçım boşalacak. Onlar için de bir video çekerim. Yükseltme videosu. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, videomu izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilim birazcık sıkıntılı. Pek konuşamıyorum. Heyecandan olsa gerek. Çünkü ilk sesli videom. Ee, bunu ma- mazur göreceğinizi düşünüyorum.
Kanalıma abone olup videomu like atmayı, e, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. İnşallah bu video izlenir. Bilmiyorum izlenir mi, hiçbir fikrim yok. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.